Merhaba arkadaşlar, bu dersimizin konusu Türkiye'de nüfus ve nüfus dağılışını etki eden faktörler. Türkiye'de nüfusa bakmış olduğumuz zaman Türkiye'de nüfus sayımlarının ilk önce 1927 yılında yapıldığını görmekteyiz. 1927 yılından sonra Türkiye'de belirli aralıklarla nüfus sayımı yapılmıştır. Türkiye'deki nüfus sayımlarının ilk amaçlarının başında Türkiye'deki vergi yükümlülüklerini belirlemek, asker sayısını belirlemek, nüfusun sektörel alandaki dağılışını belirlemek amacıyla belirli sayımlar yapıldığını görmekteyiz. Bundan sonraki devrelerde ise artık biraz daha bu işler geliştirilmiş ve nüfusun yaş gruplarına göre dağılımı, insanların ekonomik alandaki hangi alanlarda çalıştığına dair bilgiler elde etmek ve aynı zamanda okuryazar oranını bulmak amacıyla nüfus sayımları bu alan içerisine dahil edilmiştir. 1927 yılından 2010 yılına kadar geçen süre içerisinde bakmış olduğumuz zaman Türkiye'de nüfus artış hızının belirli dönemlerde arttığını, belirli dönemlerde azaldığını görmekteyiz. Ancak nüfus miktarımızın her zaman itibariyle artmakta olduğunu görmekteyiz. Nüfus artış hızımız belli zamanlarda azalma eğilimi göstermiştir. Örneğin 1940'lı yıllardan sonra 1940-1950 yılları arasında İkinci Dünya Savaşı'nın olumsuz etkileri sonucunda nüfus artış hızında azalma olduğunu görmekteyiz. Bu dönemden sonraki geçen sürede özellikle 1955-1960 döneminde nüfus artış hızlarının arttığını görmekteyiz. Daha sonraki belirli bir dönemde ise yine nüfus artış hızları azalmıştır. Bunu etkiden faktörlerin başında da aile planlamalarının yapılması etkili olmuştur. 1960'lı yıllardan önce Türkiye'de nüfus artışına yönelik politikalar uygulanmıştır. Burada özellikle bunun uygulanmasının sebebi bebek ölüm oranlarının fazla olması, makinalı tarımın çok yaygınlaşmadığından dolayı ve insanlar genel itibariyle geçimini tarımdan kazandıklarından dolayı, tarımda iş gücüne duyulan ihtiyacın fazla olmasından dolayı ve aynı zamanda büyük savaşlardan çıkılmış olduğundan dolayı insan sayısının az olması nüfus artışına yönelik politikalar uygulanmasına neden olmuştur. 1960 yılından sonraki döneme bakmış olduğumuz zaman nüfus artış hızının bu defa Türkiye'nin kalkınma hızını azaltacağı düşüncesiyle nüfus artış hızını azaltmaya yönelik politikalar uygulanmaya başlandığını görmekteyiz. Ve bu alanda aile planlamaları ismini vermiş olduğumuz planlamaların devreye sokulmuş olduğunu görmekteyiz. Nüfus sayımlarının ortaya çıkartmış olduğu en belirgin özelliğin burada Türkiye nüfusunun her geçen gün arttığını görmekteyiz. Nüfus artış hızımız azalmakta ancak nüfus miktarımız her geçen gün artmaya devam etmektedir.
Türkiye'de nüfus artış hızını etkileyen faktörlere bakmış olduğumuz zaman bunlar doğal faktörler veya beşeri faktör olarak kendi içerisinde ayrılabilir. Özellikle doğumlar nüfus artış hızına etki eden temel faktörlerin başında gelmektedir. Şehirleşme. Bir yerde şehirleşme ne kadar fazla olursa bu alanda nüfus artış hızı azalma eğilimi göstermektedir. Çünkü kentleşme hızının fazla olmuş olduğu yerlerde aileler fazla çocuğa bakamayacaklarından dolayı çok fazla bu alanlarda nüfus artış hızı fazla olmamaktadır. Eğitim durumu yükseldikçe yine nüfus artış hızı azalmaktadır. İnsanların eğitim seviyesinin yükselmesi nüfus artış hızının azalmasına etki etmektedir. Kadınların iş hayatına daha fazla katılması, bir kadın çalışmış olduğundan dolayı çok fazla çocuğa bakamayacağından dolayı kadın iş hayatına atıldığından dolayı da nüfus artış hızının azalmasına etki eden bir faktördür. Nüfus planlamaları yine nüfus artış hızının azalmasına etki eden faktörlerin başında gelmektedir. Sağlık ve beslenme şartlarındaki gelişmeler, çocuk ölümlerinin giderek azalması özellikle nüfus artış hızını artıran bir faktördür. Türkiye'de belirli bir dönemde sağlık hizmetleri çok fazla gelişmediğinden dolayı doğum oranları da fazla olmuş, ölüm oranları da fazla olmuştur. Ancak belirli bir dönemden sonra Türkiye gelişme gösterdiğinden dolayı sağlık hizmetleri de gelişmiş, doğum oranları fazla olmuş ama bunun yanı sıra ölümleri de azalttığı için nüfus artış hızında önemli oranda bir artış meydana gelmiştir. Ortalama ömrün uzaması, sağlık hizmetlerinin gelişmesiyle birlikte ve yaşam standartlarının yükselmesiyle birlikte insanlar daha iyi şartlarda yaşadıklarından dolayı ortalama ömür uzamaya başlamıştır. Bu da aynı zamanda nüfus artış hızını da etkileyen faktörlerin başında gelmiştir. Türkiye'deki doğum ve ölüm oranlarına bakmış olduğumuz zaman özellikle 1935'ten 2000 yılına kadar geçen süre içerisinde belirli dönemlerde doğum ve ölüm oranlarının artma ve azalma eğiliminde olduğunu görmekteyiz. Örneğin 1940 yılına bakmış olduğumuz zaman ölüm oranlarının fazla olduğunu görmekteyiz. Bu dönemde doğum oranları da az olmuş ama ölüm oranları bu dönemde daha fazla olduğunu görmekteyiz. Burada da yine 2. Dünya Savaşı'nın olumsuz etkisinin olduğu ve Türkiye çok fazla gelişemediğinden dolayı sağlık şartları çok iyi olmadığı için bu dönemde ölüm oranlarının fazla olduğu görülmektedir. Ancak 1940 yılından sonra bakmış olduğumuz zaman ölüm oranlarının ciddi manada azaldığını görmekteyiz. Bu da sağlık hizmetlerinin gelişmesi Türkiye'de ölüm oranlarını azaltan başlıca faktördür.
Doğum oranları da 1950, 1955, 1960 dönemi, yani 1950'den sonra belirgin bir artış gözlenmiş. Bu dönemden sonra da azalma eğilimi göstermiştir. Burada da aynı şekilde bakmış olduğumuz zaman İkinci Dünya Savaşı'nın olumsuz etkileri ortadan kalkmış. Belirli 1960 yılına kadar nüfus artış hızına yönelik politikalar uygulanmış. Bu da nüfusumuzun nüfusu artırmaya yönelik politikalar fazla olduğundan dolayı doğum oranlarının fazla olmasına neden olmuştur. Türkiye'deki grafiği incelemiş olduğumuz zaman burada 1935-1945 yıllar arasında nüfus artış hızı azalmıştır. 1935-45 arasında azaldığını görmekteyiz. Doğrudur. 1935-45 yıllar arasında nüfus miktarı azalmıştır. Nüfus miktarının azalabilmesi için bunun sıfırın altına inmesi gerekir. Sıfırın altına inmediğinden dolayı burada nüfus miktarımız azalmamıştır. Bu yanlıştır. Nüfus artış hızında sürekli artış ya da azalma olmamıştır. Sürekli artış ya da azalmanın meydana gelmediğini görmekteyiz. Belirli dönemde azalmış, belirli zamanda da belli dönemde de arttığını görmekteyiz. Bu doğrudur. En yüksek artış oranı 1960 yılında gerçekleşmiştir. En yüksek artış oranının 1960 yılında gerçekleştiğini görmekteyiz. Doğrudur. Nüfus miktarı en fazla 1960 yılındadır. Nüfus artış hızının en fazla olduğu dönemde nüfus miktarı en fazla olacak diye bir şartımız yoktur. Zaten olamaz. Çünkü nüfus miktarının en fazla olmuş olduğu yıl 2010 yılıdır. Çünkü bu döneme kadar nüfus devamlı olarak artış göstermiştir. Demek ki nüfus miktarının en fazla olacağı yıl 2010 yılı olacaktır. Nüfus miktarı sürekli artmıştır. Doğrudur. Hiçbir zaman itibariyle nüfus artış hızı sıfırın altına inme göstermediğinden dolayı nüfus miktarımız sürekli artış göstermiştir. Son yıllarda nüfus artış hızı azalmaktadır. Özellikle 1985 yılından sonraki dönem içerisinde nüfus artış hızının azaldığını görmekteyiz. Doğrudur. Verilen yıllar içerisinde en fazla nüfus miktarı 2010 yılındadır. Burada da verilen yıllar içerisinde nüfus miktarının en fazla yılın 2010 yılı olduğunu görmekteyiz. Çünkü bütün dönemlerde nüfus artış hızı bazen artmış bazen azalmış ama sıfırın altına inmediğinden dolayı en fazla nüfus miktarının 2010 yılında olduğunu görmekteyiz. Bu da doğrudur.
Türkiye nüfusunun yapısal özelliklerine bakmış olduğumuz zaman bir ülke nüfusunun yapısal özelliklerinden şu bilgileri elde edebiliriz. Bunlar yaş gruplarına göre dağılımı 0-14, 15-64 ve 65 ve yaş üstü grupları nüfusun yapısal özelliğinden çıkartabiliriz. Aktif nüfus oranları ve sektörel dağılımları, yani çalışan kesimin ne kadar olduğu, kaç kişinin çalıştığı ve hangi sektörlerde çalıştığını çıkartabiliriz. Eğitim durumu, eğitim düzeyinde de okuyan ve okumayan kesimi bu alanda çıkartabiliriz. Kır ve kent nüfus oranını bulabiliriz. Bunları Türkiye'nin nüfus yapısı özelliklerinden bunları çıkartma özelliğine sahip oluruz. Nüfusun yaş gruplarına ve cinsiyete göre dağılımına bakmış olduğumuz zaman Türkiye'de 0-14 yaş grubunda 2000 yılında %30 kişi var iken bu oran 2010 yılında %25.6'ya düşmüştür. Bu da bize şunu gösteriyor ki Türkiye nüfus artış hızı azalmaktadır. 15-64 yaş grubu 2000 yılında %64 iken 2010 yılında %67.2'dir. Yani 15-64 aktif nüfus oranı artma eğilimi göstermiştir. 65 ve yaş üzeri yaşlı nüfus oranı da %6'dan %7.2'ye yükselmiştir. Yaşlı nüfus oranında 2010 yılında arttığını görmekteyiz. Burada da belirli ülkelerdeki 0-14 yaş grubu, 15-64 yaş grubu ve 65 yaş grubu üzerindeki gruplar verilmiştir. Burada Fransa 0-14 yaş grubunun %19 olduğunu, Yunanistan'ın %15 olduğunu görmekteyiz. Suriye ve Türkiye'de bunun daha fazla olduğunu görmekteyiz. 65 ve yaş üzerinin yine Fransa ve Yunanistan'da fazla olduğunu, Türkiye'de bunlara göre Suriye ve Türkiye'de daha az olduğunu görmekteyiz. Bu da gösteriyor ki Fransa'nın gelişmişlik düzeyinin daha fazla olduğunu, Suriye ve Türkiye'de gelişmişlik düzeyinin daha az olduğunu, Suriye Türkiye'den daha az gelişmiş bir ülkedir. Bunu göstergelerini buradan çıkartabiliriz. Çünkü Suriye'de 65 yaş ve üzeri %3 iken Türkiye'de 65 ve yaş üzeri %6 konumunda yer almıştır. Türkiye'deki nüfus piramidini incelemiş olduğumuz zaman Türkiye nüfus piramidinden şu sonuçları çıkartabiliriz. Türkiye'de doğum oranları azaldığından dolayı nüfus artış hızının azaldığını görmekteyiz. Bu da tabanın daraldığını göstermektedir. Ve Türkiye'de genç nüfus oranının daha fazla olduğunu görmekteyiz. Genç nüfus oranının fazla olmasından dolayı da Türkiye'de gelecekte çok fazla iş gücü potansiyelinin çekmeyeceğinin bir göstergesi olduğunu görmekteyiz.
Nüfusumuzun genç bir yapıda olduğunu görmekteyiz. Toplam nüfus içerisinde 0-25 yaş grubunun nüfusun yaklaşık yarısını oluşturduğunu buradan çıkartabiliriz. Doğum oranının ve genç nüfusun fazla olmasından dolayı taban kısmının geniş olduğunu görmekteyiz. Nüfus artışı son yıllarda azaldığı için piramit tabanında daralma olduğunu görmekteyiz. Önceki yıllara göre tabanda daralma olduğu görülmektedir. Ortalama yaşam süresinin ve yaşlı nüfus oranının artış gösterdiği görülmektedir. Bu da Türkiye'de yaşam standartlarının belirli oranda yükseldiğini, sağlık hizmetlerinin geliştiğinin bir göstergesidir. Çalışıp üretime katkıda bulunacak büyük bir genç nüfus potansiyelinin olduğu görülmektedir. Bu da göstermektedir ki Türkiye'de belli bir oranda da gerçekten işsiz bir nüfus bulunmaktadır. Bunlara yeni istihdam alanları oluşturmak gerekmektedir. Etkin nüfus, çalışan nüfusa yani 15-64 yaş gruplarındaki nüfusa, çalışma çağındaki nüfusa biz aktif nüfus ismini vermekteyiz. Bu nüfus içerisinde işi olan nüfusa aktif nüfus, işi olmayana da işsiz nüfus ismi verilmektedir. 1950 yıllarda etkin nüfus oranı %80'lerde iken 2005 yılında bu oran %45'e düşmüştür. Bu oranın 2005'li yıllarda %45'e düşmesinin temel sebeplerinin başında özellikle makinalı tarıma geçilmesi sonucunda tarım alanlarında çalışan kesimin azalması ve okuyan kesimin artması, yani 15, 22, 23 yaş grubunda yer alan birçok çalışabilecek çağdaki kişinin öğrenci konumunda olması, yani eğitim görüyor olması ve aynı zamanda emekli nüfusun bu orana katılmaması, yani insanlar emekli olduktan sonra çalışmamaları bu alanda aktif nüfusun 2005 yılında az olmasına etki etmiştir. Aktif nüfus oranı azalmasına etkili olan faktörleri söylemiş olduğumuz gibi makinalı tarımın yaygınlaşması, kırdan kente göçler, yani insanların tarım alanında çalışırken birden kentlere gelmeleri, bazı insanların iş bulabilmeleri, bazılarının da iş bulamaması bu aktif nüfusun azalmasına neden olmuştur. Çalışma çağındaki birçok gencin öğrenim görmesi buna etki etmiştir. Emeklilerin de bir bölümünün tekrar çalışmaya ihtiyaç duymaması da bunda etkili olan faktörlerin başında gelmektedir. Diğer bir faktör de kadınların erkeklere göre çalışma hayatına daha az katılması aktif nüfusun azalmasında etkili olan faktörlerin başında gelmektedir. 2009 verilerine göre aktif nüfus içerisinde erkeklerin oranı %72, kadınların oranı da %28'dir. Bu da gösteriyor ki çalışan kesimin büyük bir çoğunluğunu erkekler oluşturmaktadır.
Çalışan nüfusun ekonomik faaliyet kollarına göre dağılımı. Türkiye önceden bir tarım ülkesiydi. Tarım ülkesi olduğundan dolayı çalışan kesimin büyük bir kesimi tarım alanlarında çalışıyordu. Yani 1927 yılında %90'ı, nüfusun %90'ı tarım alanında çalışırken %10'u sanayi ve hizmet sektöründe çalışıyordu. 1970 yılında bu oran %70'lere, 2007 yılında ise %20'lere kadar düşmüştür. Çünkü Türkiye her geçen gün sanayileşmekte olan bir ülkedir. Yani gelişmekte olan bir ülkedir. Tarımda çalışanların oranı azalmakta, sanayi ve hizmet sektöründe çalışanların oranı artmaktadır. 1927'de hizmet sektöründe çalışanların oranı %4,8 iken 2008 yılında %47'ye yükselmiştir. Sanayide çalışanların oranı %5,6 iken bu da %26'ya yükselmiştir. Bu da gösteriyor ki Türkiye gelişmekte olan veya gelişmiş bir ülke konumuna gelmektedir diyoruz. Burada da tarım sektöründe çalışanların azalması Türkiye'de tarımsal üretimin azalması manasına gelmez. Burada da bunu ifade etmiş olalım. Tarımda çalışanların oranı azalabilir ama Türkiye'de tarımsal üretimde belli alanlarda artma eğilimi göstermektedir. Özellikle kıyı kesimlerde ve tarımın gelişmiş olduğu yerlerde yapılan intensif tarım sonucunda tarımsal üretimin artmış olduğu birçok yer bulunmaktadır. Türkiye'de nüfusun eğitim durumuna bakmış olduğumuz zaman Türkiye'de 1927 yılında okuma yazma bilmeyenlerin oranı %89, okuma yazma bilenlerin oranı %11 iken 2008 yılında bu okuma yazma bilenlerin oranı %86'ya, bilmeyenlerin oranı da %14'e gerilemiştir. Bu her geçen gün okuma yazma bilenlerin oranının her geçen gün arttığını görmekteyiz. Bu da eğitim kalitemizin yükselmesine neden olmaktadır. Ülkemizdeki kadınlarda okuma yazma oranı daha az olmakta, erkeklerde daha fazla olmaktadır. Doğuya doğru gidildikçe özellikle bu okuma yazma oranı kadınlarda daha az olmaktadır. Bu da o bölgenin kendine has özelliklerinden ve kültürlerinden kaynaklanan bir özellik olarak karşımıza çıkmaktadır. Okuma yazma bilenler %82, okuma yazma bilmeyenler %12, bilinmeyen de %6 oranında bir durum söz konusudur. Erkeklerde de okuma yazma bilenler %90, bilmeyenler de %7, %3'ünün de biliyor mu bilmiyor mu bu durumda bilinmemektedir. Bölgelere göre okuryazar oranlarına bakmış olduğumuz zaman Gelişmişlik düzeyine göre en fazla okuryazar oranı olmuş olduğu yer Marmara bölgesi %88'de birinci, erkeklerde %94, kadınlarda %82. En az olduğu bölgede Güneydoğu, kadınlarda %45, erkeklerde %76, toplamda da %60 ile okur yazar oranının en az olduğu bölge Güneydoğu Anadolu bölgesi olmaktadır. Türkiye'de kırsal ve kentsel nüfus oranlarına bakmış olduğumuz zaman yine Türkiye önceden bir kırsal nüfus oranı çok yüksek olduğunu görmekteyiz. Ama daha sonra şehirlerin büyümesi, kentleşme hızının artması, sanayileşmenin artmasıyla birlikte kırlardan, yani köy alanlarından kentlere doğru ciddi manada bir göç meydana gelmiştir. Daimi göç meydana gelmiştir. Bunun sonucunda kentsel nüfus oranı kırsal nüfus oranını geçtiğini görmekteyiz. 1927 yılında kırsal nüfus %75 iken kentsel nüfus %24'tür. 1950 yılında bu oran %75'e %25, 1985'te %46'ya %54, 2010 yılında ise kırsal nüfus %23'e gerilemiş, kentsel nüfus da %76'ya doğru yükseldiğini görmekteyiz. Bu her geçen gün artmaktadır. 1950 yılından sonra makineleşme ile birlikte kırsal kesimde iş gücüne duyulan ihtiyaç azalınca insanlar mecburen köylerden göç etmek zorunda kalmıştır. Bunun yanı sıra toprakların miras yoluyla parçalanması, altyapı sağlık hizmetlerinin yetersiz kalması gibi faktörler, insanların daha iyi yerlerde eğitim almak istemeleri gibi sebeplerden dolayı köylerden kentlere doğru ciddi bir göç yaşanmıştır. Kentsel nüfus oranının en fazla olmuş olduğu bölgeye bakmış olduğumuz zaman kentsel nüfus oranının en fazla olduğu bölge Marmara bölgesi olmaktadır. Kentsel nüfus oranının en az olduğu bölgede, kentsel nüfus oranının en az olmuş olduğu bölgede Doğu Anadolu bölgesi ve Karadeniz bölgesi kentsel nüfus oranının en az olmuş olduğu bölgelerin başında gelmektedir.